Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz şu anda?
Biz Hayduko, Hayduko ekibi olarak buradayız. Yaklaşık bir haftadır e, yıkım esnasında olan kedi ve köpeklerimizi kurtarıyoruz bu an. Şu anda buradayız, Ersiz Caddesi'ndeyiz. E, yaklaşık olarak Çakılı alandaydık. elliye yakın köpek, yüz on dört tane de kedi yakaladık. Onların tahliyesini yapıyoruz, nakil işlemlerini yapıyoruz.
Şimdi onları da Çoruh e, barajdan, baraj suyundan kurtarmaya çalışıyorsunuz, öyle mi?
Evet, evet. Hiçbir canlı kalmaksızın burada çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi yürütüyoruz.
Efendim kolay gelsin. E, zorluk çektiğiniz bir şey var mı?
Çok sağ olun.
Zorluk.
E, sadece işte havalar, havalar çok soğuk. E, onlara rağmen de ama hiçbir can bırakmamaksızın burada mücadelemize devam edeceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Gürkan Çelik ben.
Gürkan Bey, ne yapıyorsunuz şu anda siz botla?
Burada biz botla hayvanları kurtarıyoruz. Sabahtan beri üç tane köpek, iki tane kedi kurtardık. Uğraşıyoruz. Bütün hayvanları kurtarmaya çalışıyoruz.
Şimdi baraj suyu yükseldikçe hayvanlar ilçede kaldı, öyle mi?
Aynen. Evlerin içine sığınmışlar. Biz de onları orada arayıp bulup kurtarmaya çalışıyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Nebi Alp. Ee, Yusufeli e, Kano Federasyonu'nda e, sporcuyum. Yardım amaçlı buraya geldim. Sabahtan beri işte hayvanlara kurtarmaya çalışıyoruz.
Çok hayvan kurtardınız mı?
Yani e, arkadaşımla beraber üç tane köpek, iki tane kedi kurtardık.
Sen soru sor abi.
Efendim e, kolay gelsin.
Sağ olun.
Biraz
Bacaklarım morardı ya.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gitme oraya. Gel buraya.
Saat ondan kadar burada oldular, üçüncü şimdi gidecektik.
Bak bak bak. Aha, aldı getiriyor.
Bugün de çünkü sabah ondan beri buradayız. Sıcaklar da bu malzeme bırakıp gelecek oraya. Ya o şey var ya, evlerin içinde biraz bir şey var. Onun yanında Abi yaparsın,
Siz Artvin Yusufeli mi?
Artvin Hayduko.
Hayduko değil mi?
Başkan bir dakika başkan.
Abi oradaki kediyi de
Arkadaş buralı röportaj versin.
He he. Bir röportaj yapabiliriz.
Köpek de buraya gelmeye çalışıyor ya. Ha geldi bir tanesi.
Araba geliyor bak.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gel gel.
Abi bir müsaitse ben bunu bir alayım bu önümden.
Gel oğlum gel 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 gel.
Sen bunu tut.
Aferin oğlum gel gel gel.
Gel.
Bir tane yine var Halil. İleride bir tane yine var. Bu taraf, bu tarafa gelsin. Oraya girme.
Gördüğünüz gibi şu anda hayvan kendini şeye attı. Attım Haydiko, Haydiko ekibi bunlar. Yusufeli Belediyesi'nin ekibi.
Ortayı çağırsana şunları.
Malzeme koyacağız lan.
Abi neredeyse yardımı da dondu çocuklar abi. Gel ne ne alacağız?
Abi şimdi Fatih abi ne yapacağız? Onu bırakın da malzeme götürecek götürsünler.
Bırak abi. Götür koy yerine.
Çocuklar dondu sabahtan beri ya.
Dondu çocuk abi.
Evet. Siz karşıdan mı geçirdiniz köpeği?
Aynen aynen karşıdan geliyor.
Karşıdan geçirdiniz.
Aynen.
E, bu arada ısırmıyorlar değil mi? Herhangi bir şey yapmıyorlar.
Yok yok, sıkıntı yok.
Sık.
Sakinler, gayet sakinler.
Evet, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başkan merhaba.
Merhaba.
Başkanım siz ne söyleyeceksiniz? Şu anda hayvanları kurtarıyorlar Çoruh Barajı'ndan dolayı e, su altında kalmasınlar diye.
Evet, e, gerçekten Yusufeli'nde e, bugün e, özellikle hava çok soğuk. Soğuk olmasına rağmen e, burada e, Yusufeli'nin rafting spor kulübü, kano kulübü e, çocukları e, dere karşısında kalan suda göllük tarafın diğer tarafta kalan hayvanları kurtarıp götürüyorlar.
Burada gitmeyek de biz.
Gerçekten de iki gündür Yusufeli'nde hava gerçekten sıfır derece kadar oldu ama arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bu Hayko ekibine, e, Yusufeli Kano ve Rafting ekibine teşekkür ediyoruz. Biz de evlerimiz, iş yerlerimiz burada, anılarımız burada kaldı. Gelip burada izliyoruz. Acı bir durum. Hayırlısı diyoruz. Devletimiz, milletimiz için eğer faydalı olacaksa biz Yusufeliler olarak her zaman fedakar olmaya yaptık. Fedakarlığı yine yaparız. Teşekkür ederim.
Ha, müdürüm merhaba.
Anadolu yokuş var ya, orada bıraktık. Oraya araba iniyordu.
Abi Fatih abi yukarıdaki yere araba.